Evet arkadaşlar, bugün penise kök hücre uygulamasını yapacağız bir hastamıza. Biliyorsunuz ki penise kök hücre uygulaması ereksiyon bozukluklarında yapılıyordu. Bu çok önemli bir detay. Aynı bizim kandan aldığımız P-shot gibi ama ondan yaklaşık 70 kat daha etkili olduğunu daha önce konuşmuştuk. Şimdi hastamıza göbek bölgesinden yaklaşık bir 60 gramlık yağ alacağız. Bu 60 gramlık yağdan 4 cc'lik özüt kök hücre elde edip bunu da penisine P-shot uygulaması gibi yapacağız. Tabii arkadaşlar, burada önemli olan sterilite. Sterilite çok önemli. Hiçbir yere değmemeniz lazım. Kök hücre uygulamasında biliyorsunuz ki öncelikle göbek çevresinden bir 60 gramlık yağ alıyoruz. Şimdi göbek çevresine liposuction konunu yerleştirmek için izimizi yaptık. Yağı almadan önce burada gördüğünüz gibi bir solüsyonu yağın içerisine enjekte ediyoruz. Bu solüsyon kanamaları engelliyor. Evet arkadaşlar, şu altta gördüğünüz hücreler bizim istediğimiz hücreler. Yani bizim SVF kök hücre dediğimiz olay şu altta birikmiş hücreler. Hastaya bunu implante edeceğiz. Evet, toplayalım bakalım.
Evet arkadaşlar, işte SVF'miz hazır. Şimdi bunu ereksiyon bozukluğunda kullanacağız. Penise aynı p-shot yapar gibi. Evet. Toplamda 6,5 cc SVF'miz çıktı.